Film, genç bir kadının tuhaf bir odada uyanmasıyla başlar. Odanın ortasında, daire şeklinde dizilmiş bir grup insan vardır. Kadın seslenir ancak diğerleri adeta derin bir uykudadır. Kadın birkaç şey denemeye başlar. İleri, geri hareket etmeye ve yanındaki askere dokunmaya çalışır. Ancak her seferinde, ayaklarının altındaki kırmızı çemberin dışına çıktığında sert bir alarm sesi duyulur. Aniden, odanın diğer tarafından bir adam ona hareket etmemesini söyler. Onları birinin izlediğini işaret eder ama başka bir bilgi veremez. Kısa bir süre sonra, başka bir kadın uyanır ve panik içinde hareket etmeye başlar. Adam onu sakinleştirmeye çalışır ancak kadın o kadar streslidir ki çemberin dışına çıkar. Saniyeler içinde, çemberin ortasından çıkan bir elektrik ışını kadını öldürür. O anda ışıklar açılır ve odadaki herkes uyanır. Odanın içinde yaklaşık elli kişinin olduğu görülür. İnsanlar, merkezdeki siyah bir kubbenin etrafında iki dairesel sıra halinde dizilmiştir. Herkes panik içindeyken, genç bir Asyalı adam yerdeki ışıkları kontrol edebileceğini fark eder. Yerde, odadaki herkes için birer ok vardır. Adam sağ yumruğunu sıkar ve ışık bir kadının önünde durur. Birkaç saniye sonra, merkezi kubbeden çıkan elektrik akımı kadını öldürür. Ne olduğunu anlayan Asyalı adam, yerdeki ışıklar hakkında herkese bilgi verir. İnsanlar kısa sürede sadece kendi kontrol ettikleri ışıkları görebildiklerini fark ederler. Bu arada, ön sıradaki hamile bir kadın, neler olduğunu daha iyi anlamaya başlar. Yumruklarını sıktıklarında bir bip sesi duyulduğunu fark eder. Yaklaşık iki dakikada bir, odadaki bir kişiyi elektrik çarpmaktadır. Kadın, aslında oylama yaptıklarını ve ellerini sıkarak kimin öleceğini seçtiklerini bağırarak açıklar. Ayrıca, ölü birine oy vermenin ya da hiç oy kullanmamanın işe yaramadığını söyler. Böyle durumlarda, merkezi kubbe insanları rastgele öldürmektedir. Aniden, kareli bir ceket giyen genç bir adam herkesi sessiz olmaya çağırır. Neler olup bittiğini anlamak ve bunu durdurmak için bir strateji geliştirmeleri gerektiğini önerir. Oldukça insafsız bir şekilde, ilk olarak yaşlı insanları öldürmeleri gerektiğini söyler. Bu, her ölüm arasında en az iki dakika kazandıracaktır. Birkaç dakika sonra, seksen iki yaşında bir adam elektrikle çarpılarak ölür. Herkes dehşete düşer ancak hızla bir sonraki hamlelerini tartışmaya devam eder. Askerden neler olduğunu bilip bilmediğini sorarlar, belki bir uzaylı istilasıdır. Ancak asker de diğerleri kadar kafası karışıktır. Daha sonra, siyah bir tişört giymiş genç bir adam, orada uyanmadan önce ne hatırladığını anlatmaya başlar. Los Angeles'ta bir trafik sıkışıklığında olduğunu ve sonra her şey kararmadan önce kaçmaya çalıştığını hatırladığını söyler. Konuşma, tekrar bip sesiyle kesilir.
Daha önce konuşulan şekilde oy kullanır ve ikinci yaşlı kişiyi öldürürler. Ardından sıradaki üçüncü yaşlı adam bir şeyler hatırladığını iddia eder. Belki uzaylılar, nasıl konuştukları ve neye benzedikleri. Birkaç kişi, hayatını kurtarmak için yalan söylediğini düşünür ve birkaç saniye sonra yine elektrikle öldürülür. Tüm yaşlılar birer birer öldürülmüş olmasına rağmen hiçbir somut bilgi toplayamamışlardır. Bunun üzerine Asyalı adam, sıranın kimde olduğunu sorar ve herkes bir şapka takan kadına bakar. Kadın elli iki yaşında olduğunu ve yakın zamanda meme kanserini yendiğini söyler. Kareli ceketli adam, daha muhtemelen öleceği için sıranın onda olması gerektiğini önerir. Ancak bir doktor olan siyah kadın, bunun doğru olmadığını hızlıca belirtir. Ceketli adam, elli yaşın üzerindekilerin elenmesi gerektiğini savunur, ancak diğerleri buna karşı çıkar. Ceketli adam konuşmaya devam edince, diğerleri onu öldürmeye karar verir. Kısa bir sessizlikten sonra, kanser hastası hayatta kalmalarının nedenini anlamaya çalışmaları gerektiğini önerir. Çoğu kişi konuşmak istemez, ancak arka sıradan bir adam gönüllü olur. Adının Craig olduğunu söyler ama diğerleri isimlerini paylaşmamaları gerektiğini hatırlatır. Daha sonra, solundaki kadının karısı olduğunu açıklar ve gruptan onu öldürmemeleri için yalvarır. Bir adam, başka kimsenin birbirini tanıyıp tanınmadığını sorar. Orta yaşlı bir siyah adam, kadın doktoru tanıdığını söyler. Ancak ikisi de aralarındaki ilişkiyi açıklamayı reddeder. Bip sesi devam eder ve bir kişi daha rastgele öldürülür. Bunun ardından grup, İngilizce bilmeyen bir Hispanik adama yönelir. Arkasındaki bir kadın tercümanlık yapmayı teklif eder ve kısa bir konuşmadan sonra adamın Meksikalı olduğunu ve üç kızı bulunduğunu açıklar. Bunun üzerine, kırmızı kravatlı bir adam, bir avukat, yasadışı göç hakkında konuşma başlatır. Diğerlerinin baskısı nedeniyle tercüman, adamın Amerika Birleşik Devletleri'nde yasal olarak bulunup bulunmadığını sorar. Adam, yasal olmadığını söyler ancak bu, özellikle avukatın bakış açısını değiştirmez. Bip sesi başlar ancak Hispanik adam yerine ön sıradaki genç bir kız öldürülür. Kısa bir süre sonra, arka sıralardaki bir polis, ön sıradaki dövmeli bir adamı tanır ve onun kız arkadaşını dövdüğünü söyler. Dövmeli adam, kız arkadaşının hak ettiğini savunur. Beklenildiği gibi, birkaç dakika sonra dövmeli adam öldürülür. Ön sıradaki sarışın bir kadın, aslında kimin iyi, kimin kötü olduğunu çözmeleri gerektiğini teorileştirir. Bir adam buna katılmaz ve onları yakalayanların sadece insanların birbirini öldürmesini izlemek istediğini düşünür. Ancak sarışın bir adam, bu teoriyi destekler ve kimin yaşamasını hak ettiğine karar verdiklerini söyler. Bunu duyan genç bir siyah adam, ırk konusunu gündeme getirir. Bazı beyaz katılımcılar, ırkın bu çemberde bir önemi olmadığını söylese de siyah adam tartışmaya devam eder.
Gruptaki diğer Afrikalı Amerikalılar, onu konuyu kapatması için uyarır. Aksi takdirde hedef haline geleceğini düşünürler. Kısa süre sonra, hararetli bir tartışma çıkar ve polis, doğrudan ırkçı söylemlerle tartışmaya dahil olur. Herkes onun bu davranışı karşısında şaşkına döner ve bip sesi tekrar başladığında, polis öldürülür. Bu gergin anın ardından, asker, birbirlerine karşı dönmek yerine, başlarına neler geldiğini anlamaya çalışmaları gerektiğini söyler. Bip sesi tekrar başladığında, hamile kadın ve bir adam seçilir, ikisinin üzerine altın ışıklar düşer. Herkes yeniden oy kullanır ve adam hemen öldürülür. Daha sonra, siyah tişörtlü adam ve asker, hem hamile kadını hem de çocuğu korumaları gerektiğini düşünür. Ancak işler beklenmedik bir hal alır. Bir sonraki bip sesiyle, hem hamile kadın hem de çocuk seçilir. Biri kesinlikle ölecek gibi görünmektedir, ancak aniden arka sıradan bir adam, her ikisinin de ölmesi gerektiğini haykırır ve kuralları çiğner. Bunun sonucunda hemen öldürülür. Bazı insanların etraflarındaki anlamsız ölümleri görmesi üzerine, birkaç kişi gönüllü olarak hayatlarına son vermeye karar verir. Yaşlı bir beyefendi dairesinden dışarı çıkar ve diğerlerini öldürmekten suçluluk duyan bir genç de aynı şekilde davranır. Sıradaki kişi olarak herkes askerin gönüllü olmasını bekler, ancak o buna yanaşmaz çünkü hayatında yeterince fedakarlık yaptığını düşünmektedir. Kısa bir süre önce Afganistan'da görev yapmış ve ailesine geri dönmek istemektedir. Zaman daralır ve sonunda arka sıralardan bir kadın, birkaç ay önce küçük oğlunu kaybettiğini söyleyerek dışarı çıkar. Birdenbire ön sıradan takım elbiseli bir adam, yanında oturan sarışın kadına pornocu olup olmadığını sorar. Kadın bunu reddeder. Ancak adam onun üzerine gitmeye devam ederek karakterine ve geçimini nasıl sağladığına dair sorgulamalarda bulunur. Bir sonraki oylama turunda herkes adamı dışlar ve onun ölmesini sağlar. Sarışın kadın ağlarken, gözlüklü orta yaşlı bir adam, bazı katılımcıların çocuk sahibi olup olmadıklarını dikkate almaları gerektiğini söyler. Craig, kendisinin ve eşinin bir kızları olduğunu belirtirken, gözlüklü adam çocuk sahibi olmayanların kendilerini feda etmesi gerektiğini düşünmektedir. Durum çirkinleşir. Avukat, arka sıralardaki bir kadına çocukları olup olmadığını veya evli olup olmadığını sorar. Daha önce de Hispanik adama karşı oldukça muhafazakar görüşler sergileyen avukat, şimdi kısa saçlı ve erkek gibi giyinen bu kadını hedef alır. Kadın geri adım atmaz ve lezbiyen olduğunu, bir eşi bulunduğunu belirtir. Bu, avukatı daha da öfkelendirir, ancak oylama turunun başladığını fark etmez. Saniyeler içinde avukat elektrikle öldürülür. Sonraki bir tartışmada, doktor kadın ve onu tanıyan siyahi adam aynı anda seçilir. İkili, onurlu bir şekilde ölmeye karar vererek birlikte dairelerinden çıkar. Katılımcı sayısı hızla azalırken, tartışma iş ve topluma katkıya odaklanır. Grup tartışmaya dalmışken, Asyalı adam aniden öldürülür. Gözlüklü adam, topluma katkının önemini vurgulamaya devam ederken, bazıları bunu destekler, diğerleri ise insanları mesleklerine göre yargılamaya karşı çıkar. Bir sonraki oylama turunda tercüman kadın ölür. Şimdi çoğu kişi, İngilizce konuşamayan Hispanik adamın sıradaki kişi olması gerektiğini düşünür.
Ancak siyah gömlekli adam, son oylamalardaki bir deseni fark eder. Çocuk ve hamile kadını öldürmek istemeyen kişilerin hızla öldüğüne dikkat çeker. Bu gözlemiyle gruptaki taraflar netleşmeye başlar ve kimlerin çocuk ve kadını korumak istediği, kimlerin istemediği ortaya çıkar. Bir sonraki turda, çocuk ve Hispanik adam seçilir, ancak adam hızla kendini feda eder. Gözlüklü adam tekrar diğerlerini provoke etmeye başlar ve hamile kadını öldürmek isteyen grupla taraf olur. Onunla birlikte sarışın adam da bu tarafta yer alır. Ancak bir sonraki turda, çocuk ve gözlüklü adam seçilir ve grup gözlüklü adamı öldürür. Grup içinde kaos başlarken, sonraki oylama turunda bir kola ampute olan adam öldürülür. Bu, hamile kadın ve çocuğu hedef almak isteyen grubun çoğunluğu elde etmesine yol açar. Siyahi adam da bu tarafa geçer ve çocuğun bir sonraki turda öldürülmesi gerektiğini savunur. Ancak asker, çocuğu korumak için liderlik rolünü üstlenir ve çocuğu kurtarmak için Craig'in eşini seçmelerini önerir. Craig üzerindeki baskı artar ve son anda askerle işbirliği yaparak siyahi adamı öldürürler, böylece gruplar arasındaki denge sağlanır. Siyahi adamın ölümüyle sarışın adam, Craig'in evli olup olmadığını sorgulamaya başlar. Grup da bu tartışmaya katılır ve lezbiyen kadın, Craig'in eşine kocasının adını sorar. Kadın, Craig'in adını daha önce söylemesine rağmen hatırlayamaz. Öfkelenen Craig, evli olmadıklarını itiraf eder ve kadını suçlamaya çalışır, ancak bir sonraki turda öldürülür. İki dakika sonra oylama başlar ve sarışın adam, asker, kanser hastası kadın, sarışın kadın ve lezbiyen kadın arasında bir eşitlik oluşur. Hızlı bir yeniden oylama yapılır ve sarışın adam hariç herkes öldürülür. Artık geriye sadece hamile kadın ve çocukla ilgili iki lider kalmıştır. Hamile kadını ve çocuğu öldürmek isteyen sarışın adam ve onları korumak isteyen siyah gömlekli adam. Oylama başlar ve herkes oy kullanır, ancak şişman orta yaşlı adam oy kullanmaz. Bunun sonucunda sahte eş ölür ve sadece beş kişi kalır. Siyah gömlekli adam, şişman adamın hiç oy kullanmamasına rağmen hayatta kaldığını fark eder. Ardından sarışın adamı manipüle ederek, şişman adama oy vermeleri gerektiğine inandırır. Ancak siyah gömlekli adam ve hamile kadın arasındaki gizli anlaşma sayesinde sarışın adam öldürülür. Şişman adam ise kahramanca davranarak oy kullanmaktan vazgeçer ve kendini feda eder. Sonunda siyah gömlekli adam, hamile kadın ve çocuk yalnız kalır. Siyah gömlekli adam, uzaylıların insanlığı anlamak için bir deney yaptığını düşünür. Kendisinin ölmeye hazır olduğunu, ancak çocuk ve hamile kadının bir karar vermesi gerektiğini hatırlatır. Çocuk, bebek uğruna kendini feda edeceğini söyler. Ancak çocuk dairesinden çıktığında siyah gömlekli adam, hamile kadına oy verir. Bu, hem hamile kadının hem de çocuğun ölmesine neden olur.
Ancak siyah gömlekli adam hala odada sıkışıp kalmıştır. Bip sesi tekrar başlar ve uzaylıların onu öldüreceğini düşünür. Ses kesildiğinde, odada hala birinin olduğunu fark eder. Karnındaki bebek. Adam, bebekle kendisi arasında bir seçim yapmak zorunda kalır. Son sahnede siyah gömlekli adam Los Angeles'ta uyanır. Ayağa kalkar, yukarı bakar ve gökyüzünde birçok uzay gemisi görür. Çevresinde duran diğer hayatta kalanların arasına katılır ve uzay gemilerine bakar.